Milli Parklar Genel Müdürlüğümüzün Gümüşhane Kelkit'teki üretim çiftliğinde doğaya salınmak üzere yetiştirilen sülünlerimizin doğadaki biyolojik dengeyi sağlamak, aynı zamanda da bölgesel anlamdaki kokarcayla mücadelesine katkı sağlamak adına bugün Asarkaya kent ormanımızdan sülünlerin salımını birlikte gerçekleştiriyoruz. Esasen yapılması gereken doğal şartlar içerisinde mücadele etmek zararlarla, ama netice itibariyle yetmediği yerde de kimyasal mücadelenin de yapılmasının gerekliliğini vurgulamak lazım. Fındıkla ilgili geçen yıl kaymakamlığımızın da başkanlığında koordine edilen Ziraat Odası İlçe Tarım Müdürlüğü ve yerel yönetim olarak bizlerin de vermiş olduğu destekle beraber kışlaklarda yapılan mücadelenin bu yıl önceki dönemde zarar gören bölgelerde zarar görmeden üreticimizin ciddi anlamda ürününü kurtardığına şahit olduk. Aynı şekliyle burada biyolojik anlamda doğal şartlarda mücadelesi yapılırken gene vatandaşlarımızdan, kıymetli hemşerilerimizden kokarcayla mücadelede kışlakların ilaçlanması noktasında onların desteklerini bekliyoruz. Bu konuda da özellikle gevşemeden aynı geçen yılki gibi kışlaklarda bunun bertaraf edilmesi için hassasiyetle ilaçlamaların yapılarak onun aslında kış döneminde konaklama yerleri olarak kullandıkları kapalı mekanları ilaçlamanın doğayı korumak açısından da ciddi fayda sağlayacağını da bilmek lazım. Onun için kışlak mücadelesinin de çok kıymetli olduğunu buradan vurgulamak istiyorum. İnşallah bu kıymetli sülünlerimizin de bu mücadelemize katkı vermesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz.